Seda kaç haftadır buradasın?
Anam.
Üçüncü haftam.
Üçüncü haftan.
Ve 3 haftadır ayaktayım her seferinde.
Yeşim, üçüncü sezonunu bitiriyorsun neredeyse. Bir şey söyleyeceğim. Biriniz 52,
20 puan mı?
diğeriniz ise 51 puanda.
Anne, kız yine bir puan ya.
Bir puan, bir. Yürek dayanmaz.
Allah!
Seda düğün yapacak. Düğünü var ve çok ihtiyacı var burada kalmaya. Yeşim gerçek bir efsane.
Aynen.
Duymayan bilmeyen kalmadı. Listelerin tepesinde.
Evet.
Bu eleme potalarına da çok alışıksın. Genelde bir şekilde çıkıyorsun.
Yeşim şampiyon gidemez.
Maalesef bunu yapmak zorundayım. Burası şampiyon falan dinlemiyor Rabia Sultanım.
Ana, bir puan bile yok.
Sadece bir puan farkla Gelinim Mutfakta'ya veda eden gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya ve hayallerine veda eden gelinimiz Yeşim.
Aa! Aşkım. Allah.
Ay. Dur, ağlama. Ağlamak istemiyorum. Yarışma burası.
Şaka değil mi? Beyhan abla yok. Bura nasıl yaşanacak? Burada nasıl vakit geçireceğiz? Beyhan abla çok güzeldi, iyiydi, kişiliği de iyiydi. Ben onu çok seviyordum. Yeşim de aynı.
Rabia Hanım çok kötü oldu. Burada iyi bir arkadaşlık edindim, dostluk edindim. Gerçekten demek ki bir daha da kendime böyle kanaat getirdim ki beni seven varmış.
Bir şampiyonluk ve 220 bilezik kazandın. Ve saniyeler sonra inanmak çok güç ama son kez bu stüdyoya veda ediyorsunuz. Yeşim, neler söyleyeceksin?
Başarı uğruna gerçekten burada çok belki de kırdım, bazen kırıldım. Bitti dediğimde bir daha başladım ama bu sefer ben de bir şeylerin bittiğini hissediyordum. Artık buna tükenmek mi denir, yorgunluk mu denir adını bilmiyorum. Yoruldum belki de.
Biliyorum.
Yaparsın. Yapacaksın.
Bugün elendim. Evet. Olmadı. Bir şeyler ters gitti. Burada olabiliyor. Bu başarısız olduğum anlamına gelmiyor. Ben zaten başarılı olduğumu kanıtladım. Belki de gitmem daha hayırlı olur. Daha fazla kimseyi kırmak istemiyorum. Kırılmak da istemiyorum çünkü artık gücüm kalmadı. Doğru zaman belki de şimdi.
Oo!
Romantik.
Seni seviyorum dünyalar kadar.
Kayınvalidem her seferinde haklısın, öylesin, böylesin. Demek ki her seferinde şans iyi gitmeyebiliyor. Bu sefer olmadı.
Şimdi burada bazen gelinini bulamıyorsun, Yeşim'i bulamıyorsun, tartışıyorsun. İnsan onları bile özlüyor. Onları bile özleyeceğim yani.
Hakkımızda böyle hayırlısı. İçime doğmuş belki de. Seda hep kalsın istiyordum. Bugün de kalbimin şeyi herhalde, bilmiyorum. Kalmasına da sevindim bir taraftan.
Ben sevinemedim.
Kimin nasibi varsa burada şampiyon ol, efsane ol fark etmiyor. Benim nasibim bu kadarmış.
Beyhancığım.
Buraya kadar. Yapacak bir şey yok.
Evet. Sarılayım. Öyle sarılayım size.
Hepinizi çok seviyoruz. En son kimden para aldın?
Allah. Geliyor.
En son kimden para aldın?
Kimden para?
Nereye gidiyorsun?
Hadi şu ağzımı sık sık. Rüyamda görsem inanmazdım. Bir gün buradan gideceğim ben. Çünkü burayı çok seviyorum. İnsanlarını çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum.
Kendinizi üzmeyin. Tamam mı?
Buraya kadar.
Kendinizi üzmeyin. Beyhan abla ne söyleyeceksin? Ha?
Ne söyleyeyim?
Ne söyle?
Herkese çok teşekkür ederim.
Keşke tanımasaydım.
Eğer bilmeden insanları kırdıysam özür dilerim. Herkes hakkını helal etsin.
Bak, bundan sonra böyle.
Nursel Hanım gel, Allah'ını seversen.
Her bana baktığında bu yüzü göreceksin. Bak.
Helal olsun.
Ben burayı çok seviyorum.
Biliyorum.
Bunu biliyorum.
Sen buranın gülüsün, gülü.
Evet. Herkes bilsin.
Senin kara kaşlarına kurban olayım ben.
Mesela yönetmeninden, Kameramanından herkes. Herkesin bir anası oldum. Herkes çok sevdim. Onlar da beni sevdi. Ama buraya kadar.
Neden eşekle geldin?
Ben mutluyum. Benim bayramım.
Kız buraya
Yeşim bunu Yeşim anlatana kadar ben bir şey anlatmayacağım.
Sen bu eşeği nereden buldun? Kimin eşeğini getirdin?
O bizim eşya.
Gerçek mi o?
Yani bir şey diyebilir miyim?
Yapacak bir şey yok.
Söyle aşkım.
Bir şarkı var ya, keşke seni sevmeseydim diye. Ben de keşke sizi tanımasaydım.
<laughs>
Ben şu an çok kötüyüm. Konuşamıyorum zaten. Keşke tanımasaydım. Keşke bir şey şarkı var ya, keşke seni sevmeseydim diye. O da bana çok ağır geldi. Keşke Yeşim'le Beyhan ablayı tanımasaydım.
İnsan ister istemez bir aile oluyor burada ya.
Hayır abi abla ya.
Başarılı. Hakkımızda hayırlısı böyleymiş. Sana da başarılar. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Vicdanım rahat. Kayınvalidem yata yata bu yol, bu devran hep gider sandı. Gitmedi. Olmadı. Onun yüzünden gidiyoruz.
Beyhan Öksüz ve Yeşim. 3 sezondur yani katkınız bilmiyorum dillere destan. Buranın efsanesisiniz. Yani Gelinim Mutfakta eşittir sizlerden, yani saysam bir elin parmağını geçmez. Böyle iz bırakmış isimler. Her efsanenin bir sonu var.
Tabii.
Belki de böyle daha hayırlıdır.
Tabii canım.
Alkışlarla uğurluyorum.
Bu süreç buraya nasıl geldi inan bilmiyorum. Kendim bile böyle çok şaşkınım. Şaşkınım yani nasıl oldu? Neden? Nasıl buraya kadar düştük?
Hadi gelin. Ay. O son bakış var ya, onu hiç sevmem ben. Son bakış. Son bakışında attı Beyhan abla. Pazartesi günü yeni gelin ve kayınvalidemle burada oluruz. Hoşça kalın. Bugünün puan durumu şöyle. Özge 16 puan, Yeşim 16 puan, Damla 11 puan, Seda 9 puan. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Damla 72 puan, Seda 52 puan, Yeşim 51 puan.